Sivrisinekler, böcekler, haşereler. Erzurum genelinde zararlı canlılara yönelik ilaçlama çalışması yapılıyor.
Erzurum Büyükşehir Belediyesi vatandaşın daha rahat bir yaz geçirmesi için ilaçlama çalışmalarına hız verdi. 5 farklı ekip çeşitli noktalarda ilaçlama çalışması yapıyor.
Yumurta ve pupa dönemlerinde ilaçlama işlemlerine ağırlık veriliyor. Caddeler, sokaklar, yeşil alanlar özellikle ilaçlanıyor. Ekipler akarsu, dere yatağı gibi sulak bölgelerde de ilaçlama yapıyor. Erzurum Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Sekmen'den konuya ilişkin bir açıklama geldi. İlaçlama işlemlerinin aralıksız sürdüğünü hatırlatan Başkan Sekmen, ilaçlamayla zararlı popülasyonun önüne geçiyor, aynı zamanda hedef dışı canlılara zarar vermemek için de bilinçli bir çalışma yürütüyoruz. Haşerelerle özellikle larva döneminde mücadele ediyor, böylelikle zararlı canlıların çoğalmasını da engellemiş oluyoruz ifadelerini kullandı.